Arkadaşlar merhaba. Bu güzel sorumuzun çözümünü beraber yapmaya çalışalım. Şekilde bir ABCD dikdörtgeni var. Bu dikdörtgen 1 santimetre karelik karesel bölgelere ayrılıyor ve her karenin köşelerine de bir nokta konuyor. Kaç tane nokta AC köşegeni üzerindedir diye sormuş. Noktalardan kaçının bu AC köşegeni üzerinde olduğunu soruyor. Bu kareyi karesel bölgelere ayrılıyor. 1 santimetre karelik. Dolayısıyla oluşacak olan karelerin bir kenarı bir birim olacak. Biz şöyle temsili birkaç tane çizelim. Ne istemiş aslında bizden diye. Şimdi böyle kareleri yerleştirdiğiniz zaman karelerin köşelerinden bazılarının köşeleri şu AC köşegeni üzerine denk gelecek. AC köşegeni üzerine ve bu köşegen üzerine denk gelen karenin, bakın sonuçta bu bir kare ve 1 santimetre karelik alana sahip olduğu için kenar uzunluğu bir birim olacak. Burası bir birim, burası bir birim. Köşesi tam buraya denk geldiği için şu mesafenin bir tam sayı olması lazım. Bak şu mesafenin eleman Z olması lazım. Aynı şekilde burası için düşünelim. Bakın şöyle diyelim ki kareleri yan yana koydunuz. 3 tane kareyi yan yana koyunca AC köşegeni üzerine denk geldi. Kenar uzunluğu bir birim olduğu için bakın tam köşeye köşe AC köşegenine denk geldiği zaman tam bir tam sayı uzunluğunda olması lazım. O zaman şu mesafenin de bir tam sayı olması lazım eleman Z. Hatta uzunluk pozitif olduğu için Z artının elemanı olsun da diyebiliriz. Bunu herhangi bir yer için de söyleyebiliriz. Bakın şurada diyelim kareleri üst üste koyuyorsunuz. Şöyle işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kare denk gelince de köşe tam buraya denk geliyor. Dikkat edin şu mesafe tam sayı. Şu taraftan da gelmek istediğinizde şöyle diyelim. Tabi temsili sayı veriyorum yani gerçek sayı değil bu. Bakın tam buradaki karenin köşesi yine buraya denk geldi ve sayın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kare. Bakın burası da bir tam sayı mesafe. Burası da bir tam sayı uzunluğundaki mesafe. O zaman karenin köşesi tam buraya denk geldiği zaman hem şu uzunluğun tam sayı olması lazım hem de şu uzunluğun tam sayı olması lazım. Peki bu uzunluk arasında bir bağlantı var mı? Var. Bakın şöyle bir üçgen var ve benzerlik kurabilirsiniz. Bunun buna oranı, bunun buna oranı diye ya da şöyle düşünebilirsiniz. Sonuçta ben şu mesafeyi biliyorum. Burası 84. Bu mesafeyi biliyorum. Burası da 210. Ben bunun eğimini hesaplayabilirim bunun buna oranından. Ve dolayısıyla herhangi bir noktadaki oranı bulmuş olurum. Hatta bir kartezyen koordinat sistemi çizelim şöyle x, y diye. Bu dikdörtgenimizi onun üstüne yerleştirelim. Burası 210 olur. Burası orijin. Burası da 84. Ve tam buradan geçen bir doğrumuz varmış gibi. Ve bu doğru orijinden geçtiği için y eşit mx şeklinde bir doğrudur. Ben bu eğimi bulmaya çalışıyorum.
O eğim de buranın 84 olduğunu biliyorum. Buranın 210 olduğunu biliyorum ben şu mesafenin. Eğimimiz eğim eşittir 84 bölü 210 karşı bölü komşudan. Bunu 42'ye bölsem 2, bunu 42'ye bölsem 5. Yani benim bu doğrumun eğimi 2 bölü 5'miş. M'yi bulmuş oldum. O zaman benim y eşittir 2 bölü 5 x doğrusunu bulmuş oldum. Bu aslında AC köşegeninin geçtiği doğrudur. AC köşegeni bu doğru üzerindedir. Hem x'in hem y'nin tam sayı olması gerektiğini burada söylemiştik. Şimdi x'in y'nin tam sayı olması için mesela x'e vereceğiniz değerin 5'i sadeleştiriyor olması lazım. 5 ile sadeleşiyor olması lazım. X'e 0'dan 210'a kadar değer verebiliyorum. O değerlerden 5'in katı olanlarını seçebilirim haliyle. Y de tam sayı olmalı çünkü hem x bileşeni hem de y bileşeni tam sayı olmalı. Sizin burada x'e verebileceğiniz değerler orijinde dahil olduğu için 0, 5, 10, 15 gibi 5'in katları olmalı ta ki 210'a kadar. Mesela 3 verdiğinizi düşünün. Y tam sayı olmaz. Y tam sayı olmazsa karenin köşesi AC köşegeni üzerine denk gelmez. Kaç tane terim var burada? Terim sayısı eşittir. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Son terimimiz 210. İlk terimimiz 0 bölü 5'er 5'er artmış artı 1. Buradaki terim sayımız x'lerin alabileceği farklı değerlerin sayısı. Yani 210 bölü 5 42. 1 ekleyin 43. X kaç tane değer alabiliyormuş? 43. Bu 43 tane değer alabiliyorsa bu da 43 tane. Demek ki 43 tane nokta AC köşegeni üzerindedir diyebiliriz. Cevabımız C olur. Umarım anlaşılmıştır. İyi çalışmalar diliyorum.